Uzun bir canlılık geçmişi olan Spirulina. Verimli güneş ışığı ve temiz suyla temiz doğada büyüyen Spirulina, mükemmel bir protein ve çeşitli besinler kaynağıdır. konada saf derin deniz suyuyla temiz bir ortamda yetiştirilen güvenilir ve taze içerikler. Deyüz saf bir Spirulina kapsülü. Atomi %100 saf spirulina. Spirulina'nın 3 dikkat çekici antioksidanı. Fikosiyenin, SOD, klorofil. Spirulina cilt sağlığına ve antioksidanlara fayda sağlar ve sağlık için gerekli olan 60 çeşit besin içerir. Günde 2 kapsül su ile alınır dünyanın en eski bitkilerinden biri. Atomi %100 Saf Spirulina